İyi akşamlar arkadaşlar. Herkese merhaba diyorum. Yeniden Ada Masalı kanalında Poyraz ve Haziran hakkında yeni bilgilerle sizlerin karşınızdayım. Son dönemin gözde oyuncuları Ayça Ayşin Turan, Alp Navruz hakkında flash bir iddia ortaya çıktı. Evet arkadaşlar, çekimleri İzmir'de süren Ada Masalı dizisi Haziran ve Poyraz karakterini canlandıran Ayça Turan ile Alp Navruz'un son dönemlerde yakınlaştıkları iddia ediliyor. Yeni bir aşk mı doğuyor? Evet arkadaşlar, Poyraz ve Haziran dizide birbirlerine karşı bir şeyler hissetmeye başlamışlar. Yeniden hayatta sevgili oldukları iddia ediliyor. Evet arkadaşlar, Poyraz ve Haziran aşkıyla videomuzu sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.